Stüdyodayız. Cüneyt Özdemir'le sohbetimize devam ediyoruz. Şimdi e, gelen sorular var Cüneyt. Diyorlar ki o kadar application'dan bahsettin. Sen kendi application'dan ama giremiyoruz, sorun var.
Evet.
Haberi var mı bunun?
Şu anda öğrendim. Hemen nöbetçileri hareket, <laughs> nöbetçiler <laughs> hemen application'ın başına gidin ve sabaha kadar o problemi halledin.
Hemen. <laughs> Hemen halledin çünkü bekliyorlar.
Ee, biraz bekleyin o zaman. Bir sabahleyin bir bakalım ne oluyor. Yani bu gece de girmeyi verin.
Peki.
Hani.
<laughs> Peki biraz önce ben sosyal medyada daha benim diyordun.
Evet.
Televizyon sonuçta denetle, kendimiz denetlememiz gereken bir mecradır diyordun.
Ama çok da böyle ben derken böyle ortalığa saçılmış bir ben değil.
Ha, şimdi onu soracağım yani.
Yani ben orayı biraz daha gazetecilik mecrasının ya da hafif böyle aramızdaki geyik muhabbetlerinin bir şeyi olarak görüyorum. Yoksa özel hayatım ya da benim kendimle ilgili ne bileyim bir aşk acısı çekiyorum, dur bir şiirimi yayınlayayım diye bir şey yapmadım. Ama yapar mıyım? Yapabilirim tabii <laughs> eğer bir gün öyle bir acı çekersem.
Peki neden yapmıyorsun? Ha, yani de, demek ki bir etik kaygısı değil bu.
E çünkü mesela yani şu anlamda yani ben orayı gerçekten bir şey olarak kullanıyorum. Yeni iletişim dilinin oluştuğu bir yer. Yani yeni gazetecilik de diyebiliriz biz buna. Eskiden gazeteciler çok dokunulmazdı, çok uzaktı ya da haberciler böyleydi. Ve bu dokunulmazlık onlara tanrısal bir güç getiriyordu.
Evet.
Tanrı yazarlar, tanrı anchorlar, tanrı genel yayın yönetmenleri. Oysa şimdi artık ulaşılabilirlik çok daha önemli hale geldi. Online olmak, karşında olmak.
Hı hı.
Yani hayran olmaktan çok arkadaş olabilmek ya da bu duyguyu hissetmek bence iletişimin yeni modeli.
Hı.
Bu belki şu anda yavaş yavaş büyüyen bir çocuk gibi doğdu büyüyor beş altı yaşında. Ama önümüzdeki yıllarda gördüğümüz kadarıyla bu sosyal medyadaki anormal patlama bir şekilde haberciliğin de içindeki dinamikleri değiştirecek.
Evet. Evet.
O büyük e, yapılan büyük şeyler kült haline dönüşen büyük e, dokunulmaz tanrı yazarlar, tanrı televizyoncular yıkılacak, yıkılmaya mahkum.
Sanatçılar. Peki politikacılar da yıkılacak mı? Sonuçta mesela Abdullah Gül, Sayın Cumhurbaşkanımız girdi. İşte Obama var, David Miliband var. Aklıma ilk gelen Twitter'daki siyasiler.
Evet.
Ama böyle çok da işte benim diye bir portreyle yoklar onlar.
E, şu anda biraz da evet ama çünkü artık Twitter dediğiniz, bakın ben bir yerde köşe yazmıyorum şu anda.
Daha didaktik bir dil kullanıyorlar.
Ee, ve yani pek çok köşe yazarından çok daha etkili bir şekilde e, düşüncelerimizi yayabiliyoruz. Niye? Çünkü yüz kırk harflik yere ben oraya bir link koyabiliyorum. Kendi siteme yönlendirdiğim ve yazıların olduğu, videonun olduğu, sesin, fotoğrafın olduğu bir şey koyabiliyorum.
Hı hı.
Hatta M İ T de buna uyanmış ki bravo yani, hani genelde bizim istihbarat teşkilatları biraz daha geriden gelir. Buna bir uyarı yapmıştı.
Ne yapmış?
Habertürk gazetesinde yer almıştı. Büyük kriz dönemlerinde kimi gazeteciler ya da tabii onlar biraz daha şey olumsuz yönden bakıp yabancı servisler tarafından bu sosyal medya ağlarında çok etkin olabilirler demiş ama haklı, çünkü ben bütün gün mesela beş tane televizyon ekranı açık önümde, internet açık, akşam programı yapana kadar Yani çalıştığım zamanlarda sürekli haber tarıyorum ve bir haberi gördüğüm zaman hemen yorumunu yapıyorum.
Komplo teorisi. Hı hı. Evet. Hı hı.
Yani ertesi güne kadar dur bunu bekleyeyim, gazetede bir akşam ana haber bülteninde yayınlansın, ondan sonra e, ben bunun bir güzel bir köşe yazısını yazıp koyayım demiyorum.
Evet.
Anında gelişiyor olaylar.
Peki gazetede bir köşen olsa da bu refleksleri gösterir misin? Çünkü zaman zaman cimri davranabiliyor insan.
Gösteririm.
Aman yazık etmeyeyim ben bu fikri e, yarın e, köşede yazacağım gibi.
Kesinlikle gösteririm. Ya o kadar çok malzeme var ki şu anda, yani televizyonda yaptığımızı oraya, orada yaptığımızı buraya, yani
Ama birebir uygulanmayabilir. Şimdi bakıyorum mesela izleyicilerden çok eleştiri geliyor. Diyorlar ki e, ya bu e, sosyal medyanın dili bu kadar İngilizce olmak zorunda mı? Biz bu kelimelerin çoğunu anlamıyoruz. E, mesela application, uygulama. Ama application diyoruz.
uygulama.
Yani çok kullanmıyoruz.
Göndergeç.
<laughs>
<laughs> Hemen bir Türk Dil Kurumu'na e, soralım. <laughs> Application'da böyle bir şey çıkıyor oradan da.
Sen rahatsız mısın böyle bir <laughs> böyle tuhaf tuhaf şeyler bir ara çok modaydı.
Kaldırgaç. <laughs> Rahatsız değil de tuhaf oluyor yani. Hani gülüyoruz, geçiyoruz yani bir fıkra gibi, Laz fıkrası gibi.
Evet ama işte onu konvansiyonel medyaya aynı dili uygulayamayız tabii. Oturup da bir köşede yok application bilmem ne.
E şimdi İngilizce biraz daha uluslararası bir dile dönüş, dönüşmüş durumda.
İtici olur.
İletişim diline dönüşmüş durumda. Herkes de konuşuyor gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Ben tabii genelde Türkçe konuşmaya çalışıyorum. Yani çalışıyorum derken çok az kullanıyorum ama bazı kelimeler daha tam gelmedi. Hani Twitter'ın karşılığı ne? Hani işte application nedir?
Yok.
Şey, yazılım mıdır acaba?
Yani bunları üretenler İngilizce dışında bir dille kullananlar olduğunda herhalde o, o da bir şekilde kırılacak.
Yani bu biraz da aslında halkın arasında doğuyor, gelişiyor. Böyle dayatma yukarıdan işte bu application göndergeç demek.
Evet.
Hadi bundan sonra bunu kullanıyoruz dediğimiz zaman sadece gülüyoruz yani.
İşte bir yere o kadar kafamıza dayattılar, hiç o tuhaf sözcükler girmedi. Aynen. Peki gülüyoruz demişken bence biraz daha fazla gülelim. Ee, şimdi sırada bir videomuz var. Ee, bu video önemli bir sorunun cevabını verecek bize. Sizce bir dansta en iyi partner kimdir? Hep birlikte izleyelim.